Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Büyük Kalpler, Küçük Çilekler isimli hikayemizi okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Elif diye biri her sabah neşeyle çiçeklerini sularmış. Ama bilmiyormuş ki onlar canlıymış. Onlar hep birlikte dans edermiş. Dans etmeyi çok seviyorlarmış. Çünkü onlar yaşam doluymuş. Ama Elif onları çok sakin bilirmiş. Ama onlar yapraklarını ve saplarını sürekli oynatır, birbirleriyle konuşurlarmış. Sonrasında bir gün müzisyen farklı bir şarkı çalmayı denemiş. Ve de bu şarkı gerçekten çok güzelmiş. Düşünmüşler bu şarkıdan sonra. Dışarıdakiler acaba rahatsız olur mu? Ama tabii ki olmazmış. Çünkü müzisyen Çilek bunu da düşünmüş. Dışarıdakilerin rahatsız olmaması için sadece kendilerinin duyabileceği bir müzik aleti icat etmiş. Bu şekilde daha rahat dans etmişler. Hep birlikte çok mutlularmış. Ta ki bir gün bir çocuk çileklerin kokusuna dayanamayıp onları koparma isteği aklına gelene kadar. Tam koparmak üzereyken Elif gelmiş. Lütfen onlara bir şey yapma. Ben sana onun yerine dondurma vereyim. Çok manevi değeri var. Onlara lütfen zarar verme. Çocuk dondurma kelimesini duyunca dayanamamış ve tabii ki bu teklifi kabul etmiş. O dondurmasını yerken mutlu, Elif ise çileklerini kurtardığı için. Çilekler bir gün toplantı yapmaya karar vermişler. Gerçekten Elif de Elif'e bizim ağzımızın, gözümüzün konuşabildiğimizi sakladığımızı, gerçekten böyle bir sır tutmayı hiç sevmiyorum. Artık söylesek mi? Kıpır böyle söylemiş. Ama Tıkır aynı şekilde düşünmüyormuş. Ya korkarsa, pazara satarsa? Şıpır şöyle söylemiş. O öyle bir şey asla yapmaz. Sen onu tanımıyor musun? O çok iyi, o bizi çok sever. Doğru demiş.
Ve de çileklerini sulamaya geldiğinde alıştıra alıştıra bu olayı anlatmışlar. Elif önce tabii ki çok şaşırmış. Ama bunun bir sır olduğunu söyleyince kimseye söylemeyeceğine söz vermiş. Sakın siz de birilerine söylemeyin. İkimiz arasında bir sır. Günler geçmiş ve tabii ki Elif'le mutlu mutlu dans etmişler. Elif de dans etmeye katılmış. Diğerleri bahçede oynar, şıpır tıkır, onlar hep birlikte oynar, dans edermiş. Ve bu şekilde mutlu mesut yaşamışlar.